Artık bitti arkadaşlar. Flux Kontext Image Generator geldi. Artık yazarak istediğiniz gibi fotoğraf düzenleme yapabilirsiniz. Photoshop mu? Biteli zaten çok oluyor ama bu modelle birlikte tamamen bitti. Çünkü bu model fotoğraf üzerinde istediğiniz her şeyi yapabiliyor. Sadece yazarak. İnanılır gibi değil ama yapıyor. Bu şimdi size yeterli gelmemiştir. O yüzden Flux Kontext ile yapılabilecekler için örnekler göstereceğim. Sonrasında da Flux Kontext ücretsiz nasıl kullanılır? Bu soruyu yanıtlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Onunla artık saç stilini ve saç rengini değiştirebilirsiniz. Fotoğraftaki tüm yazıları şipşak kaldırabilirsiniz. Hayret edeceksiniz ama evet, o filigranlar da artık anlamsız çünkü filigranları da şipşak kaldırabiliyor. Birden fazla fotoğrafı birleştirebilir. İki insan düşünün, iki ayrı insan var. Bunları tek fotoğrafta bir araya getirebilir. Bir fotoğrafa istediğiniz stili uygulayabilir. Öyle yalancıktan değil, tüm detayları koruyarak ChatGPT içinden kullanılan DALL-E ile yarışacak seviyede güzel fotoğraflar ortaya koyuyor gerçekten. Aslında bu araç tamamen ortamı bile değiştirebilir. Kamera açısını, yüz ifadesini, kıyafetleri, her şeyi değiştirebilir. Ve bence en iyisi kankacığım, eski fotoğrafları renklendirip restore edebilir. Yüz detayları çok iyi koruyor. Flux Kontext aslında tutarlı karakter sorununu da ortadan kaldırıyor. Peki Flux Kontext ücretsiz kullanmak için ne yapmalıyız? Şöyle kankacığım bak, açıklamadaki linke gidiyorsun, bir görsel yüklüyorsun. Sonra prompt'e giriyorsun ve çalıştırıyorsun. Ayrıca şuradan da ücretsiz kullanabilirsin. Yine açıklamaya link bırakıyorum. Burada da şuradan görsel seçip buraya prompt'ı giriyorsun. Yine giriş yapman gerek, unutma. Kankacığım sen ne düşünüyorsun bu model hakkında? Sence olmuş mu? Photoshop lazım mı yine? Sence ihtiyaç duyar mıyız bundan sonra bile? Gel yorumlarda konuşalım biraz. İzliyorsunuz tamam. Ama yorum da yapın ki konuşalım biraz. Hala abone olmadıysan da mutlaka abone olmanı tavsiye ederim. Çünkü bu tür gelişmeleri artık doğrudan buradan takip etmen için önemli. Bildirimleri de açman lazım keza. O zaman bana müsaade kankacığım. Görüşmek üzere. Bye.